Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, Yunanistan'dan yeni provokasyon geldi. O dediğinizi yapın da görelim ulan ifadesi. Emekli Yunan komutan, Fransız yapımı Rafale savaş uçaklarıyla Ege'de hava üstünlüğünün Atina'ya geçtiğini söyledi. Çıktığı televizyon kanalında Larisa'dan 3 füze atsak İstanbul Boğazı'ndaki köprüleri vururuz diyerek provokatif açıklamalar yaptı. Ege Denizi'nde 1996 yılında yaşanan Kardak krizi travmasını atlatamayan emekli Koramiral Yanis Agolopos, Yunan savaş uçaklarının İstanbul'u bombalayacağını söyledi. Kardak krizi döneminde Ege'deki Adrias savaş gemisinin komutanı Yunan Mega Televizyonu'nda katıldığı programda Rafale uçakları Larisa'dan 3 Scalp füzesi atsa İstanbul Boğazı'ndaki köprüleri vurur. Sonra Türklere hadi gelin konuşalım deriz ifadelerini kullandı. Hürriyet'te yer alan habere göre sözlerini daha da ileri götürerek Türk ordusunun çok zayıfladığını savunan emekli asker, bir sıcak çatışma yaşanması halinde Türk SİHA'larının emek kırıntısı gibi kalacağını söyledi. Provokatif söylemlerini daha sonra çıktığı Open TV yayınında da sürdüren komutan, Yunanistan ordusu için 2019'dan beri büyük paralar harcandı. Şu an silah üstünlüğü bizde. Türklerden korkmuyoruz. Keşke ilk adımı atsalar dedi. Emekli Koramiral 1996 Kardak krizi sırasında dönemin hükümeti vur emri verseydi Türkiye'nin bugün Yunanistan'ı tehdit edemeyeceğini de söyledi. Yunanistan basını 2010 yılından beri Meriç sınırına kazılan 135 kilometre uzunluğundaki Hendek'le ilgili çalışmaların son aşamaya girdiğini yazdı. Yerel haber sitesi Euronews, Türk tanklarının muhtemel bir geçiş teşebbüsünü önleyecek bu hendek Yunan savunması için çok önemli dedi. 32 metre genişliği ve 7 metre derinliğe sahip hendeğin 12 yıldır ağır aksak ilerleyen kazı çalışmalarına son dönemde hız verildi. Çalışmalar hali hazırda Dede Ağaç'a 65 kilometre mesafedeki Sofulu köyünde devam ediyor. Meriç'e hendek kazılmaya 2010 yılında sığınmacıların geçişini önlemek gerekçesiyle başlanmıştı. Ancak daha sonra hendeğin savunma amaçlı olduğu da açıklanmıştı. Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Panayiopoulos, Ukrayna'ya silah yardımına ilişkin bizden ne kadar talep ederlerse etsinler uçak savar veya gemi savar füzeleri göndermeyeceğiz. Çünkü karşımızda gerçek bir tehdit var ifadelerini kullandı.